Arkadaşlar selam, ben Cas. Bugün Homelander Aga'yla SG'de Fukara Challenge yaptık. Videoyu beğendiyseniz hadi videoya geçelim.
Bu ne bu?
Aa! Oha! Batın Göçer ne yapıyorsun Batın Göçer? Batın ey! Evet arkadaşlar selam. Bugün azılı düşmanım Quest <coughs> Homelander'la birlikte çocuğum şey yapacağız. Deri set challenge yapacağız. Bir de tahta baltamız olacak.
Evet, amına kodumun fakiri. Tamam, bende şey çıktı da kaçıyorum.
Oğlum bana benim bot çıktı bir tane.
Baltam var da vurmuyorum adamlara.
Onun dışında bir tane de pantol çıktı. Bana eski adam geliyor. Gelmiyormuş.
Ananı sikeyim. Demir set buldum ya. Giyemiyor mu ben şimdi onu?
Bana da öyle oluyor amına koyayım. Giyemiyorsun kan, yapacak bir şey yok.
Bana vuruyor. Bana vuruyor. Ben ne yapacağım buna? Öldüremem değil mi? Demir baltayla.
<laughs> Sakso çek abi adam.
Ya vurmasana kanka. Ha tamam. Deri pantolon buldum.
O adam da mı?
Eliyle vuruyor bir de ya. Sorunlu herif.
<laughs> Nerede? Dur bende bir şeyler var. Belki keseriz. Ananı sikeyim.
Tamam, ben deri set olacağım neredeyse. Her şeyi alıyorum. Millete bırakmam.
<laughs>
<laughs> Ama gene
Bırakma zaten kanka, adam demir set oluyor. 10 hit atıyorsun 3 canı gidiyor amına.
Aa, geliyor. Efekt olabilir değil mi?
Aa sana doğru geliyorum lan. Kullan kullan. FNS, olta, örümcek ağı. Geldim ben de dur. FNS'im de var, yayım da var biraz. Ok atıyor sana.
Ah,
Ölme Karabaş.
tamamdır.
Geldim kanka, neredesin?
Tamam, benim peşimi bıraktılar.
Bıraktım, okey, iyi güzel.
<laughs> Tipe bak amına koyayım ya.
<laughs> Ne haber lan düdük? <laughs> Crafting'in var mı?
Crafting'im yok. Tahta kılıç kullanamıyor muyuz abi ya?
Yok abi, tahta balta kullanacaksın biz göte. Aa bana şey çıktı.
Tamam, ben tekne arayacağım.
Botun var mı? Botun. Gel gel bende var, al.
Yok yok. Ver ver.
Ben sürüyorum amına ekip. Bay bay. Şuradan virajı alalım abi.
Geliyorum lan, arkandayım. Kaçamazsın benden.
Enes Batur kaza. Enes Batur kaza. Gel abi, ver abi bana, yapayım hemen.
Tamam. Al tane şu attım sana. Attım.
Artık götümüzü savunabileceğiz kardeşim benim, gel. Gel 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 gel.
Savunduğum şeye bak amına koyayım.
Eyvah!
Adamlar gibi duruyor. <laughs>
<laughs> Gel şimdi dur.
Tamam, devam ediyor muyuz video bu arada?
Evet evet. Çoktan oğlum.
He. Şunları yakalım o zaman dur. Temlere bak ya, ağlıyorum.
Yazık amına koyayım ya. Götümüzle donla dolaşıyoruz. Gel. Akhisar Alpi'ye gidelim.
Şunu şuna. Bu çok önemli bak, bu çok önemli.
Var ondan bende iki tane olsun. Enayi.
Ben, ya, aa, şerefsiz söylesene lan.
Nah, niye söyleyeyim ki beleş malak ondan böyle.
Yaptığın kaşarlık, gel şu adamı öldürelim. Akhisar Alf'i. Adam demir set kanka ya.
Kanka dur hallederiz.
20 kere vurarak. Aa, takım arkadaşı da var. Gel gel, burada bir 2v1 2v2 dönsün gel.
Hallederiz hallederiz. Dur gel. Geldim. Adam geldi soldan. Soldan biri geldi.
Dur.
İlyas ne yapıyor la?
Korkak oyna, korkak oyna.
İlyas!
İlyas mı? İlyas!
Hepsini yaktım amına koyayım.
İşte oğlum, bizi kurtarmaya geldi. Aa vur onu, vur vur vur. Amına.
Amına koyayım adamı. <laughs> Ananı sikeyim, elimizi kolumuzu sikeyim kanka. <laughs> Dur ölme, yemek yiyorum.
İlyas! İlyas!
<laughs> İlyas.
Savaş önce git. Ona koydum seni.
Oğlum adamları hep kesme lan, dur. Uy böyle çalarlar işte.
Oğlum ne yaptın ya? Tamam gel sana şunları atayım ben.
Ne haber abi?
Ah.
Eyvallah. Şimdi şunları atayım.
Kanka şuraya bir item yakalım. <laughs> Demir set yakıyorum yine ya.
<laughs> Zenginlik böyle bir şey abi. <clears throat> Enes Batur olunca böyle oluyor.
Bu arada yedek demir set beklet. Bunlar bizim setimizi kıramaz.
<laughs> Oğlum benim bot kırıldı kırılacak amına koyayım. Yarısı gitmiş.
<laughs>
Gel. Herif burada.
Bunun takım arkadaşı da gitti bak. Bunu tek yakalayabiliriz.
Selamun aleyküm reis. Aha 11 canı var. Gel gel gel. Bir tane kritik.
Busluyorum sana.
Ondan da sikim öldüm. Dur.
Ananı sikeyim, demir kılıcı var. <laughs> Demir kılıcı var. Dikkatli oyna.
Dur tamam. Bir tane daha vursak oklayıp öldürürüm ya.
Aha bir tane daha. Aha, buna korum seni. Okla okla okla.
Amına koyayım nereye gitti? Helal oğlum. İyisin iyi. İyi aferin.
Bu itemler de al sen. Ok yapıyorum ben. Bana ok malzemeni alsana.
Yap abi. Atayım hemen gel.
Oklarını at.
Al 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 al. Tamam kalanı benim, siktir git. Şuraya demir set atalım amına koyayım.
Kalmadı kalmadı zaten. Neyse kanka oklar işi sağ bu arada, ben kaçar.
Orr.
<laughs> Tamam gel şunları atayım sana. 18 tane attım.
Oo eyvallah ya. Cansın abim, kansın abim. Orası şey ya. <clears throat> Gel sucuk reise gidelim.
Sucuk reis gel bakalım. Oğlum yaptığın ayıp bak, zaten setim yok amına koyayım.
Uç amına gidiyor uç. <laughs> Harbi amına 20 canın vardı bir düştün be, 15 canın kaldı ama.
Canım azalmadı. Aha vs atıyorlar, vs atıyorlar. Tam bizlik yer.
Gel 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 gel.
Clean up, clean up, clean up.
Oo oklara bak amına koyayım. 4 tane ok topladın yerden.
Amına koydum. 4 kalbi var, 4 kalbi var bizde.
Ne haber sucuk reis? Harbi mi? İzle o zaman.
Evet.
Gap yola.
Oturttu beni.
Kanka oklarım gitmiyor. Ok gitmiyor.
Baba sikti oğlum, baba sikti, sakin.
Oğlum adam sikti amına koyayım. Video sana çekseydik kanka.
Alsana sen şunları.
Fight atmadım ben amına koyayım. Eyvallah.
Sen bir daha çekelim bu arada ya. Bu maç çok basit geçti.
Olur olur evet. Çok basit geçti, bir part daha girek. Yoksa izleyiciler bize girecek yani onu.
Sen bu adamı bırakıyorum sana. Öldüremezsen senin atan kardeşim.
<laughs> Ananı sikeyim dur bismillahirrahmanirrahim. Gel buraya balla bal. Balla bal gel buraya. Gel buraya, çok sinirliyim. Sinirimi senden çıkaracağım.
Oğlum balla bana bak neler neler yapıyor. Çılgın adam.
Allah oğlum adam Spider-Man herhalde. Oğlum ne yapsak, Miguel O'Hara'yız, bunu da mı alsak gruba?
Allah
Gel bakayım buraya.
oğlum bu adam çılgın oğlum.
Deli herhalde, öldü amına koyayım. Ne yapıyor? Atlasam ölür müyüm la?
Balla nereye vuruyor amına koyayım? <laughs> Oğlum etrafı vurmaya başladı. Sen aldın onu ya.
Kanka bu fall damage yiyerek ölecek amına koyayım. Al öldü. Mal. Ölmedi.
Evet arkadaşlar, <laughs> ikinci parta geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci partta karşınızdayım. Yine yanımda Homelander adam gibi adam var arkadaşlar. Yine aynı challenge'a devam ediyoruz.
Aynen aynen öyle diyecek adamım.
Ananı sikeyim.
Ben tekneyi buldum.
Sen mi aldın ama? <laughs> Orası çocuğu pantolonu giydiğini gördüm he. Amına sikeyim.
<laughs> Ya yanlışlıkla giydim, yanlışlıkla giydim.
<laughs> Bak bana don çıktı hacım, sen sana da çıkmış ya.
Abi, bana da çıktı oğlum adam oldu.
Ananı sikeyim, demir set çıktı.
Aha. Ben tamamlanıyorum.
Adam set olmuş. Al ben de tamamlanıyorum. Havan kim abi?
Şurada var. İyi lan gel gel sana set atayım. Fakir herif gel.
Ya konuşma.
Ha varmış zaten sende de ya.
Alırım aklını.
Neyse kask attım sana bir tane.
Ne yaptın?
Kask kask.
Kaskımı geri ver. Ne diyorsun amına?
Ne kadar pahalı o biliyor musun sen?
<laughs> Kırma kaskımı.
Ya bu ne abi ya?
Olur.
Abi tier 2, tier 1'dan 6 set mi çıkar ya? Yapacağınız şeyi sıçayım.
Ay şey çıktı la. Crafting. Ne haber la, konuşmuyorum.
Aha burada gizli gizli yer vardı. Sen göstermiştin.
Ha.
Gel gel.
Tabi lan.
Atla.
Nasıl çıkıyoruz abi buradan?
Şurada. Gel abi gel.
Adam işte. Görüyorsunuz mu abi? İşte gerçek takipçi. Ben onun hiçbir videosunu izlemiyorum.
<laughs> Ben de izlemedim zaten onu görmüştüm öyle 2-3 dakika <laughs> ilerlettim zaten biliyordum ben burayı.
<laughs> Orası çocuğu, ben izliyordum videoların hepsini. <laughs> Amına koydum.
<laughs> Ben de izliyorum oğlum çaktırma.
<laughs>
İzlemesem orayı nereden bileceğim?
Amına koyayım. Şey var ya.
<laughs>
Altta kalmamak için ben de yapmadığım bir şey söylüyorum falan ve. <laughs> Dur amına koyayım. Savunacak bir şeyimiz yok. Ben kırayım şu botu. Ay.
Doğru lan bende de bot vardı. Ben tahta kılıçla dolaşıyorum ya. Abi deri bot arıyorum herhalde.
Kır da ver bana crafting.
Hiç bulamadım. Neyse. Kıralım şu botları. Crafting'im var benim.
Benim de var pampa.
İyi iyi. İyisin iyi.
Biliyorum.
İttirsene azıcık ha.
Orası.
Şimdik. Ulan iki tane de elmasım var. Hay. Senin bulacağın challenge bu ne ya?
Benim de bir tane var amına. Az ağlama. Az ağlama.
Hadi bakalım başlamaz.
Madem öyle dünyanın en güçlüsüsün.
Adam kovalayalım.
Homelander'sın. Kazan bu challenge'ı da amına koyayım. Hadi.
Gel oğlum gel basit basit.
Gel gel Kuila. Gel buraya Kuila. İçinden geçeceğiz.
Ekstradan bir şey yapmamıza gerek yok. Her zamanki oynayışımızı sergilesek öldürürüz zaten kardeşim benim.
Aynen amına. Göreceğiz şimdi.
Aynen oğlum.
Göreceğiz.
Göreceğiz göreceğiz. Gel bakayım gel.
Hop ikili takım var. Biri tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah.
<laughs> Oğlum ben o adama vuramam.
<laughs> Ben de vuramam hacı adamı. Tiplere bak ya. Acaba bizi adam durduk yere gap.
Gelin lan buraya.
Yo ha pardon. Altına bu çekmiş.
Allah 89'a es atıyorum ben.
Kanka sus.
Oy oy oy. <laughs> Öleceksin öleceksin kaç.
La ben ölür müyüm amına?
Amına koydum Butcher'ı, ne oldu lan? Bir içerlendi sanki.
Oğlum seni mahvedeceğim seni.
Tamam. Tamam barışırız oğlum, barışabiliriz.
Tamam hadi barışak gel.
Bana bir tane kill sayıldı bu arada ciddiyle. Kuyruğunun kili bana gelmedi.
<laughs> Chatte şey yazıyor ama puan bana gelmiş. Ne iş?
<laughs>
İşte ilahi adalet görüyor musun? <laughs> İlahi adalet. Amına kodum. Öyle adam olursun işte. Öyle adam olursun işte.
Abi yaptığın ayıp ama. Hayır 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 hayır. Onu yapamazsın bana.
Of ya.
Onu bana yapamazsın.
Acı gel sana çok epik bir şey göstereceğim.
Abi direkt sucuklu yumurta ne ya?
Bak şimdi.
Hah.
İlk iki attığım videoyu biliyorsun Gizem.
Hı hı.
Gizem. O videoda göstermediğim para 72 gizemi.
Bir tane daha mı yiyeceğim?
Gel. Come.
Oy, ben de gösterecek.
Come.
İşte bu be.
Come.
İşte bu be.
Come on. Come on gizemi sana göstereyim.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Gel. Gel acım gel. Gel gel. Bu kadar Homelander olmuşsun ama bir cahilsin yani, anladın mı? Butcher babanın.
Allah, bir göster bakayım, bir bilelim ya. Vay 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 vay.
Butcher babanın. Hayır oğlum. Gel gel.
Geliyorum geliyorum, arkandayım. Bu villada mı? Nerede? Nereye gidiyoruz?
Aynen gel come on. Önce şu içerideki adamı kesek.
Oy.
Sonra villanın gizli yerine gidecek.
İki tane eleman var burada. Gel gel. Bir 2 ve 2 ve 2 daha gel.
Gel gel. Reaksiyon 14. Şey olabilir mi? Bir tane. Aynen.
Aynen kanka. O ondan bence de.
O çölüyor.
Reaksiyon gerizekalı ne yapıyorsun?
<laughs> Adam <laughs> bırakmış gitmiş. Öyle de bir güleyim amına.
Ya kim beni öldürecek oğlum?
Homelander oldun adam mı oldun amına? Gel buraya lan.
Lan orospuya bak ya, nasıl çaldı ya.
Oo, kili de çaldım. Yat aşağı. Gel bakayım gel sana gizem göstereyim.
Gel gel ama aşağıda da adamlar var.
Ya gel oğlum önce gizemi göstereyim. Gizem kaçar adam kaçmaz.
Aa, doğru.
Gel. Ananı az, az daha aşağı düşüyordum. Gel abi benimle gel. Gel gel takip. Follow me, follow me, follow me. Gel abi. Gel follow me.
Buraya mı çıkıyoruz?
Yok yok gel.
Ne yapıyoruz?
Amına koyayım geçemiyorum he.
Hı hı. Oğlum nereye götürüyorsun lan?
Gel gel.
Gizli oda falan mı var?
Lan oğlum gel diyorum sana. Gel diyorum sana. Gel buradan.
Ananı düştüm kanka ben ya. Dur tekrar çıkacağım.
Maymun amına.
Oğlum maymun olsam düşmezdim.
Bak adamlar da vs atıyor görüyor musun? Şöyle oklayak bari amına. Hop 16 can.
Ya onlar bet oğlum. Onlar bizim gibi sigmalara şey değil.
Harbi oğlum şu tipime baksana be.
Denk değil. Biz gizem gösteriyoruz oğlum. Gizem adamıyız. Adam bize geliyor bu arada.
Yani oğlum what's in Scooby-Doo?
Kürşat, Kürşat,
We're coming after you. Oo diğeri de beni okluyor ne iş?
Kürşat. Bu adam çok özgüvenli. Çok özgüvenli bu eleman.
Kanka dur geldim. Hemen arkandayım.
Oğlum adamın amına koydum lan oklaya oklaya.
Amına koyayım.
Oğlum Ender Pearl'e bak.
Hasar atmıyor.
Sanki Enderman orospu çocuğu nasıl atıyor?
<laughs> Sıçıyor amına koyayım. Hop öbürünün 16 canı var. Neyse gel sana şu gizemi göstereyim bir ya.
Gel gizem zamanı.
Gel gel.
Amın düdüğü niye saklandın? Korktum amına koyayım. <laughs> Gel buraya.
Atmayı planlıyordum da gizem var abi, gizem var.
Gel abi gel, gizeme gel. Gel şimdi gel gel gel.
Oy, orada gizli oda mı var la?
Yok la, burada bir gizli sandık var. Sonra bir yere daha gideceğiz. Gel benimle. Bak bu sandığı biliyor muydun? Pek sanmam.
Bu mu gizli sandık?
Bak gizli sandıktan benim için item amına koyayım.
Evet.
Gördün mü? Setimi tamamladım. Gel.
Oha. Vay be.
Gel abi. Geç şuradan önüme. Yürü devam et. Yürü yürü yürü.
Burası mı?
Yok ilerle abi. Siktir git amına kodumu. Homelander olmuş adam mı olmuş? Öl lobi at.
Oğlum Homelander oldu, adam oldu ölmez.
Lobi at. Lobi. Lobi at. Lobi. <laughs> Heh, tamam.
Lan lan ne oldu? Öldü amına koyayım ya.
Arkadaşlar
Oha ya.
böyle sikerler işte.
Köpek.
Homelander oldu adam mı oldu amına koyayım. İzle şimdi.
Ben sikerim. Homelander oğlum ben. I'm better amına koyayım.
I am yok lan, I am better amına koyayım. Sen kimsin? Dur şu adamları keseyim de bir kendine gel amına koyayım sen. Ya Homelander oldun adam mı öldüm amına koyayım.
Haşardan yaptığın ayıp oğlum. Yaptığın adamlık değil yani bak.
Ananı sikeyim Homelander.
Gizem göstereceğim diye geldi götten sikti beni ya.
Aga sen demeyecektin Kürşatlara gidelim gizlice götten basalım falan. Hayırdır amına koyayım. Böyle sikerler adamı. Bu.